Bugün bir TikTok videosu gördüm, çok hoşuma gitti. Düşündüm düşündüm, bayağı zorlandım. Bu soruyu size sormak istiyorum. Sorum şu. Dilinizi, dininizi, yaşadığınız yeri, sevdiğiniz yemekleri, hobili, hobilerinizi, yaptığınız işi, büyüdüğünüz yerleri, sevdiğiniz noktaları, sevdiğiniz insanları, politik düşüncenizi, dini anlayışınızı, gittiğiniz yerleri, bulunduğunuz yeri hiç anlatmadan kendinizi tanıtın bana dedi. Beni ben yapan birçok şeyi böyle sildim ve kendimi anlatmam gerekti. Wow. Nasıl anlatırsınız? Yemek anlatmayacaksınız, din yok, kültür yok, yaşadığınız yerler yok, genel o bütün bilgiler yok. Sadece çırılçıplak siz varsınız. Kendinizi nasıl anlatırsınız? Deneyin bakalım. Anlatabilen varsa ne olur yazsın. Tebrik ederim onları. Görüşmek üzere. Harbi. Kendinizi nasıl tanıtırsınız?